Can! Can! Can yapma oğlum. Yapma.
Atacağım. Bunun yüzünden oluyor.
Can dur. Dur. Eğer onu atarsan bir daha seninle konuşmam bak. Hiç.
Zaten konuşmuyorsun ki. Zaten sevmiyorsun ki artık sen beni.
Olur mu hiç öyle şey oğlum? Hadi gel. Gel yanıma.
Anne?
Bir şey söylesene Eyşan. Can bak annen de geldi. Hadi gel evimize dönelim. Hı? Hadi oğlum.
Yalan söyleme. Biliyorum ayrılacaksınız bir kere. Ama bunu atınca ayrılmayacaksınız.
Bir şey desene Eyşan.
Can! At onu. At onu Can.
Can!
Cengiz biz gidiyoruz.
Tamam. Tamam siz gidin ben hemen geliyorum.
Cengiz! Biz gidiyoruz.
Eyşan! Eyşan! Eyşan gitme ne olur. Ya gitme dedim Eyşan. Sizin için yaptım. Senin için yaptım. Oğlum için yaptım ya. Eyşan lütfen. Gitmeyin ya. Can! Gitmeyin.
Baba!
Oğlum. Oğlum benim.
Sen öleceksin. Sen öleceksin kardeş. Sen öleceksin ki biz yaşayalım. Sen öleceksin ki biz. Kimsin lan sen? Nasıl girdin buraya?
Nasılsın Kerpeten abi?
İyi. İyiyim. Ömer. Sen nasılsın?
Sağ ol be abi. Öldüm ben. Abi bir şey soracağım ya.
Sor tabii Ömer.
Niye öldürdün beni Ali abi? Diğerlerini anladım da. Sen Ali abimdin ya benim. Sen beni her şeyden korurdun. Korumaz mıydın?
Korurdum. Korurdum.
Abimdin sen benim ya. Dahası var mı? Nasıl kıydın bana Ali abi? İçin hiç mi sızlamadı Ali abi? Niye öldürdün beni? Niye? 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 Niye?
Öldün lan sen. Öldün bir kere. Öldün! Ne var?
Silah sesi duyunca koştum.
Ne arıyorsun sen sabahın köründe burada?
Gece dışarıdaydım ben. Dün öyle adamlar gidince ne olur ne olmaz diye dışarıda bekledim.
Her taraftan bir <laughs> çıkıyor. Her kafada bir ses. Kime güveneceğim lan ben?
Bana güvenebilirsiniz Ali Bey.
Siz miz yok lan. Gözümün içine bak. Adam gibi söyle.
Bana güvenebilirsin abi. Bana güvenebilirsin.
Bu Ramiz kimdir ya? O adamlar var ya. Bir senedir benimle olan var. Ne istiyor o herif benden? Şeyle bir alakası var bunun. Ömer'le.
Kafam çatlayacak gibi lan. Bana kerpeten abi dedi ya. Duydum. Bana kerpeten abi dedi.
Fark etmedim.
Senle Ömer arasında bir bağ kurdu.
Madem Ömer'i hatırladı, o zaman ben değil. Ömer bitirecek Ali'nin işini.